Sevgili merhaba arkadaşlar. Bugün şey, dudomi ve indomi şey yemesinler çocuklar. Çocuklar yerse içinde sonra e, böyle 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 ısınırsa ve sonra içinde böcekler çıkıyor. Her şey içinde çıkıyor. Çocuklar herkes yemesin. Ne olur siz de yemeyin. Abiler de öyle. Sakın, sakın yemesin. Bu çok kötü. Indomie, dudomi. Ne var ya, bunlar fayda değil ki. Spagetti yerseniz çok güzel. Spagetti çok güzel ama bir şey yok. Mikrobu yok. Ee, ve sonra şeker ve sonra dişleriniz çürüyor şeker. Her şey olur mu? Bu kadar yemenin. Yeme. Ama dudomi, indomi yemeyin. Şekerde de yeme. Anladın mı? Görüşürüz arkadaşlar.